Grafikte görüldüğü üzere Bitcoin'deki durumda bir yataylık söz konusu demiştik. Bu sarı kanalımıza doğru bir yataylık var. Burada bu üçgen, ters üçgen bölümümüz doldurulmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Tabii en önemli destek noktamız şablon durumuna göre oluştuğu durumda. Bu bölgedeki şu bölge en önemli direnç konumunun üzerinde kapanışlar gerçekleşmiş. Şu anda da destek olmaya çalışıyor. Yani 60.750 bölgesi. Şayet buraların aşağısındaki kapanışlar devam ederse alt bölgemizdeki şablon durumuna göre olan 54.500'ler önemli destek konumunda olacak. 54.500'lerin altına düşüş olmadığı sürece bu bölüm doldurularak yukarıdaki 70.000 hedefine doğru süreç devam ediyor. Tabi burada en önemli konu 65.300'lerin üzerindeki kapanıştan sonra üzerinde kalıp kalmayacağı olacak. Şayet kalırsa yukarı devam ederek 70.000 ve daha üzerine doğru olan hareketin başlangıcı büyük ihtimalle sürece girmiş olabilir, duruma gelir. Tabii bu durumdan sonra tekrar aşağıya 53.700'lere kadar olan bir düzeltme boyutu da göz önünde bulundurmalı. 53.750'nin altına düşüş olmadığı sürece daha aşağıya bir düzeltme boyutu olmaz. Yukarı hedeflerine doğru devam eden süreci izleyebiliriz. Ethereum'da grafiğimizde 2500 hedefimiz vardı. Bu 2500 hedefimiz tam anlamıyla gerçekleşti ve buradan sonra da hafif bir düzeltmeyle artık burada daha güç kazanarak daha yukarıdaki yeni hedefimiz olan 3000 hedeflerine doğru bu bölgede biraz yatay yaparak, yani şu sarı çizdiğim kanal içerisinde bir hareketlenme olabilir aşağıya veya yukarıya. Bu durumdan sonra kısada 2150 önemli desteğimiz, 1900 bölgesi de kesin stop olarak takip edilebilir. 2150'nin altına düşmeden bu bölge doldurulduktan sonra yukarıda tekrar 2520 test edilebilir. Test edildikten sonra da şayet kırılma yapıp üzerinde kapanışlar gerçekleşirse gördüğünüz gibi 2520 önemli bir direnç konumunda şablon durumuna göre. 2520'nin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra şablon durumuna göre birinci direnç bölgesi 2600 ve daha sonra da 2750 olacak. 2750'nin üzerinde kalınca da 3000 hedefi net bir şekilde gerçekleşmiş olur. Tabii bu durumdan sonra artık aşağıda 2150'nin altına düşüş olmaması gerekiyor. 2150'nin altına düşüş olursa düzeltme boyutu derinleşebilir. 1900 bölgesi de kesin stop olarak takip edilmeli.
Grafikte gördüğünüz üzere Ripple grafiğimizdeki güncellememizde bu şekilde bir kanal çalışması meydana gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi yukarıda bir üst bant var, 1850 bölgesi. Her ne kadar bir yeni zirve olursa da bu bölgede, 1900'lü bölgede 1850 bölgesi kanalın üst bölgesi olarak takip edeceğiz. Alt bölgemizde bu kanal şu an için birinci üstte bulunan birinci kanal bölgemiz 1850-1415 bölgesi arasındaki kanal olarak takip edeceğiz. Buranın altına bir düzeltme boyutu devam ederse 1000'li bölgeye kadar olan bir düzeltme olabilir. Tabii bu bölgenin altına düşüş olmadan devam eden sürecin daha yukarıdaki hedeflere doğru bir süreç gerçekleşecek. Tabii buradan sonraki en önemli hedefimiz artık kısada 2.50 hedefi olacak. 2.50 hedefine giden süreçte, yani 1.40'ların altına düşüş olmadığı sürece 2.50 hedefi yakın bir hedef olarak takip edebiliriz.